King Kong, bize ait olanı vereceksin. Bizde size ait olan hiçbir şey yok Mecha Godzilla. Toz olun önümüzden.
Babacığım, onlardan intikam almalıyız. Dostlarımız, kardeşlerimizi öldürdüler.
Baba, şunları da öldürelim. Belli ki sizle anlaşamayacağız. Godzilla'lar ileri. Demek dövüşmeyi istiyorsun ha Mecha Godzilla? Ben sana istediğini vereceğim şimdi. Aa, Godzilla'lar, şu pis maymunu üstümden çekin. Babamdan uzak dur. <laughs>
King Kong'a gücünüz yetmeyecek. Aa!
Çocuğum, uzak durun. Bu Godzilla'lar beklediğimden de güçlü. Nükleer. Hayır. İşin bitti King Kong. Şimdi sana kim yardım edecek? Ha? Bu savaşı kaybedemem. Çocuklarım, dostlarım benim için canlarını tehlikeye attı. Bu gürültü de ne?
Aşkım şu ileriden geliyor.
Baba bence gitmeyelim, burada kalalım.
Olmaz öyle şey çocuğum. Ses acaba nereden geliyor ki? Buradan mı, şuradan mı?
Aşkım sağdan geliyor, evet oradan.
Takip edin beni. Neler oluyor burada? Aa, siz de nereden çıktınız kurabiye adamlar?
King Kong'dan uzak dur hemen, seni gidip pis Godzilla.
Al bakayım sana. Aa, beni tek yakaladınız. İşte bu kurabiye adamlar, teşekkür ederim.
Bir şey değil King Kong abi. Hadi baba vurmaya devam edin.
Bu şekilde yenilmeyeceğim. Aa, ışınlanma gücü.
Hı? Ana gözümüzün dibinden nereye gitti bu?
Bırak gitsin. Kurabiye adamlar, siz olmasaydınız beni de öldürecekti bu Mecha Godzilla. Merak etme King Kong, biz iyinin yanındayız. Anne, deprem mi oluyor, ne oluyor la?
Çıksanız oğlum dışarıya, dışarıda neler kopuyor haberiniz var mı?
Ne oldu ki Nub amca, ne güzel televizyon izliyorduk.
Söyle.
Oğlum King Kong'la Godzilla dövüştü. Evet şuradalar, yürüyün gidelim.
Manyak mısınız oğlum, oraya gidip ne yapacağız?
Bizi de mi dövsünler? Arkadaşlar şu an ekranda kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, videomuzu beğenmiş arkadaşlarımızı görüyorsunuz.
Şimdi siz de videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda siz de gözükeceksiniz.
Hadi arkadaşlar, her gören like atsın.
Amma da mızıkçısı zombi baba, belki de yardıma ihtiyacı olan birileri vardır.
Anam babacı haklı baba, onlara yardım edelim.
İyi be tamam, nerede dövüştü bunlar?
Tam şu bizim evin arkasında.
Sizin evin arkasında mı? Hani o kadar yakında niye dövüşmüşler ki? Hayret. O ne la?
Ana bunlar kurabiye adam ailesi değil mi?
Hey siz! Yaklaşmayın!
O ne lan? Yerde Godzilla elleri var.
Sakin olun kurabiye adamlar. Onlar benim arkadaşlarım. Zombi baba, küçük zombi, tanışın. Kurabiye adam ailesi beni kurtardılar.
Evet, biz olmasaydık King Kong şimdi olmayacaktı.
Ana teşekkür ederiz kurabiye kız.
İş ciddi King Kong. Bu arkadaşlarım bize yardım edebilir mi? Bence edebilir.
Yardım mı? Ne yardım edeceğiz la?
Mecha Godzilla'yı sıkıştırmıştık. Işınlanma gücünü kullanarak bizden kaçtı. Fakat geriye hiçbir iz bırakmadı ve bulmakta zorluk çekiyoruz.
Onları bulabilir misiniz?
Bulmak ne kelime kurabiye kız. Biz bir yandan da dedektifçilik yapıyoruz, öyle değil mi bebek Sonic?
Dedektifçilik mi? Yo, hiç yapmadık ki.
Oğlum sussana.
Sanırım size yardım edebiliriz. Sonuçta şehir hem sizin hem bizim. Şehrin güvenliği daha önemli. Merak etmeyin. Onları bulacağız. Size söyleyeceğim.
Oğlum zombi baba, nereden bulacağız la? Manyadın mı sen oğlum? Godzilla'dan bahsediyoruz.
Senin illaki bir şeylerin vardır Noob amca.
Godzilla'lar! Ah, canımı zor kurtardım. Ah, baba, neden bize söylemedin? King Kong'la savaştığını bilseydik gelirdik.
Evet, onun bir güzel kafasına ezebilirdik. Neden korkak gibi kaçtın?
Ah, sen ne dedin?
Yok yok, bir şey demedim baba, şaka yaptım.
İşin ciddiyetini kavrayın. King Kong tek başına değil. Kurabiye adam ailesi ona yardım ediyor. Daha güçlüler.
Ama bizi durduramazlar değil mi baba? Benim aklımda çok sinsi bir plan var.
Anlat.
Biz King Kong'un evini basacağız. Bu sayede onlar o saldırıya uğramış evle oyalanacak. Biz de onların arkasından saldırarak gebertebiliriz. Bu sayede kurtuluruz onlardan.
Aferin, bu güzel fikir. Yürüyün, King Kong'un evini gidin patlatın. İçinizdeki atomik enerjiyi salın.
İşte böyle devam edin Godzilla'lar. Şu muzları da parçalayın.
Çok garip, evime saldırı oluyor. Evine mi? Bunu nereden biliyorsun? Maymunlarım söyledi. Çabuk olmalıyım.
Dur bizi de bekle, biz de geliyoruz.
Siz hayırdır benim evime saldırmak ha? Godzilla, son çayın demini taşırdın oğlum. Saldırın. Ah, ah, nükleer. Dikkat et kurabiye adam, bu nükleerler çok kötü geliyor. Hiç fark etmez. Bu kerizler beni bu basit numarayla durduramaz. Oo, basit numara ha! Bir de şunun tadına bak!
Aa, kurabiye adam bu çok kötü.
Kurabiye saldırısı! Aa, bu da ne? Kaçın Godzilla'lar!
Bu hiç iyi değil. Hey, dona kaldım.
Kurabiye adam, sende ne marifetler varmış dostum.
Daha benim babamda bir ton marifet var. Baba bana yardım et, sıkıştırdılar beni burada.
Geliyorum çocuğum. İşte bu. Gel lan buraya. Aa, uzak dur.
Kaçamayacaksın bir yere.
Aa. Kurabiye adamlar, size çok borçlandım. Dert etme King Kong, biz arkadaşız. Bugün biz sana yardım ederiz, yarın da sen bize.
Üstündeki zırh son teknoloji zırhı. Zombi baba dikkatli kullan. Kaç para verdim biliyor musun ben ona?
Ya Nub amca şimdi paranın hesabını yapmaya gerek yok. Nerede şimdi o Godzilla'lar?
Oğlum zırhın tarama sistemi var. Aktif etsene.
Aa, burada büyük yaratıkları bulma sistemi var diyor. Dur bir dakika, aktifleştirdim. O ne öyle? Her şeyi görebiliyorum, duyabiliyorum.
Ben de görebiliyorum baba.
Ana, şuradan bir büyük yaratık sinyali algılıyorum. Tam şu elmasın içinden geliyor.
O ne çok büyük.
Bence şimdi King Kong ve kurabiye adamlara haber verme zamanı.
Doğru baba, onlarsız içeri giremeyiz.
Hadi bebek Sonic git onları çağır.
Hemen şipşak gidip geliyorum ana. King Kong, Godzilla burada. Neredesiniz? Ana burada değiller. Bir dakika. King Kong'un evine doğru gideyim. İşte buldum sizi.
Bu hız da ne? Ana bebek Sonic hoş geldin la.
Godzilla'yı bulduk. Çabuk beni takip edin.
Bu işi kökünden bitirelim. Geri çekilin, duvarı kıracağım. Patlayıcı yumruk.
O ne lan? Baba!
Ah! Bunlar bizim yerimizi nasıl bulabilir?
Bu işi bitirelim baba.
Haydi kurabiye adamlar, haydi King Kong. Şu Mecha Godzilla'yı artık gebertme zamanı.
Ah, beni bu basit silahlarınızla mı geberteceksiniz? Ah!
Devam et zombi baba. Tam arkandayım.
Ana yanlışlıkla kurabiye çocuğa vuruyorum, özür dilerim kurabiye adam.
Sorun değil, yukarıdakileri öldürün. Biz Mecha Godzilla'yı oyalarız.
Tamam. Al sana da. Ana Pitbull.
Hov hov, ne oluyor burada zombi baba?
Sen burada saklana dur. Nub amca korula Pitbull'u. King Kong yardım et işte Mecha Godzilla.
Saldırmaya devam edin kurabiye adamlar.
Beni yenemeyeceksiniz. Aa! Godzilla'yı bana bırakın. Ne yapacaksın King Kong? Uzun zamandır yapmadığım şeyi. Hayır, onu yapamazsın. Dur! Aa! Beni burada tutamayacaksınız. Sen öyle san. Buradan çıkış yolu yok Mecha Godzilla. Aferin King Kong. Kurtulduk şu Mecha Godzilla'dan.
Kimseye zarar veremeyeceksin bundan sonra. Öne öne elektrik çarpıyormuş. Arkadaşlar bugün kurabiye adamlar King Kong'a yardım etti. Godzilla'yı hapsettik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla sağda solda çıkan videolara tıklayıp izleyin. Hoşçakalın, bay bay.